Evet arkadaşlar, hepinize günaydınlar olsun. Bugün sadece küçük bir konuşma videosu çekmek istedim. Kahvaltı yapıyorum. İsterseniz siz de kahvaltılık malzemelerinizi alın. Beraber kahvaltı yapalım ve sohbete başlayalım. Öncelikle size yakın zamanda okuduğum bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hiçlikten Gelen Güç, yazarı Tuğçe Işınsu. İçerisinde bazı tılsımlar, ritüeller bulunmakta ve yorumlamaları gayet güzel. Yazılan yazılar olsun, niyetler olsun. O yüzden okumanızı tavsiye ediyorum. Çeşitli hususlar için çalışmalar mevcut. Bu yüzden güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Geçen sene Aralık ayında okumuşum, bitirmişim ben. Size de tavsiye ederim. Bazı surelerle çalışmalar mevcut. Hani kolaylık olsun. Hayatımda hiçbir şey zor olmak durumunda değil. Güzel bir kitap olduğunu değerlendiriyorum. Ben alıp okudum, memnun kaldım. Ritüelleri pek uygulayamadım. Bana sarılar fazla geliyor çünkü. Ama güzel olduğunu değerlendiriyorum. İkinci bir kitabı daha var. Onu da okuyup yakın zamanda bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu kitapta beğendiğim yerleri sizlere okumak istiyorum. Şöyle başlayalım. Hemen en baştan. Tüm kitabı okuyormuşum. Şöyle bakalım. Nereleri çizmişim? Hızlı bir göz gezdiriyorum. Hiçbir yer çizmemiş miyim? Aha, bir yere yakaladım. Beklentilerinizi sınırlamayın. Kaynak sınırsızdır. O derde dert muamelesi yapmazsan bozulur gider. Bir hikaye vardı arkadaşlar, çok kısa. Hamam böceğiyle ilgili. Bir tane daha okuyayım. Bereket ve bolluk daima yaşamımda bana mucizeler sunuyor. Bolluk frekansında olan kişilerle zaman geçir. Bereket azdan çok yapmaktır. Bolluk ise kaynakta sınırsızlıktır. Hemen kısa bir hikaye anlatayım. Hamam böceği hikayesinde belki bazılarınız biliyordur. İki kadının hamam böceğiyle karşılaştığında verdiği absürt tepkiden bahsediyor. Ve daha sonra da aynı hamam böceğiyle, işte bu olay bir restoranda geçiyor tabii. Aynı hamam böceğiyle restoranttaki garsonun karşılaşması ve sadece adamın hamam böceğini bir gazete parçasına alıp atmasıyla alakalı.
Kısaca insanların verdiği tepkiden bahsediliyor. Hamam böceği aynı sonuç olarak. Fakat kadınlar bağırmış, korkmuş, sandalyelerin üstüne çıkmış, restoranı birbirine katmış ama garson ne yapıyor? Alıyor hamam böceğini atıyor. Olay aynı, verilen tepkiler farklı. Dolayısıyla buradan çıkarılabilecek derslerden biri nedir? Diyelim ki bir şeylerle karşılaştığımızda önemli olan olayı değerlendirip vereceğimiz tepki. Bence bu yönde bakmamız gerekiyor bazı şeylere. Tabii sonuç olarak garsonun oradaki konumu ayrı bir olay. Garson da olay çıkartamaz baktığınız zaman çözüm bulmak zorunda. Bu tarz değerlendirmelere gidersek konu daha çok dallanıp budaklanır diye yorumluyorum. Sizlere bırakıyorum, ne düşünüyorsunuz bu değişik hikaye hakkında? Bir şeylerin başlangıcı olabilir. Devam edelim. Sana verilen bir şeyi en iyi ya da en verimli şekilde almak seninle başlayan ve seninle devam eden bir şey. Yani arkadaşlar düşüncelerimizi pozitifleştirmek, pozitifte kalmak, frekansımızı iyi de tutmak. Bunları ne kadar yaparsak o kadar daha verimli sonuçlara ulaşacağımız bir şeydir yani. Bilinen bir şeydir. Sonuç olarak normal rutin günlük hayatımda ben mesela sürekli kötü olan şeyleri düşünüyorum devamlı. Bu olacak, bu olacak, ben şanssızım. Örnek veriyorum. Böyle düşünürsem, kendim için de konuşuyorum. Hep önümüzde bulacağımız şeyler olur. O yüzden pozitif düşünelim. Değişik bir ritüel var burada. Kendi cenazene katılma ritüeli. Ne başkaları için yaşayabilirsin ne de başkaları gibi devam edebilirsin. Kendin olmak ve kendini bulmak için buradasın. Mutlu etmeye çalıştığın hiç kimse günü geldiğinde seni kurtarmaz. Sen kendini kurtarırsın. Sen senden iyi kimse bilmez. Seni senden iyi kimse bilmez. Tavsiye veya destekle yaşayamazsın. Burada bir hayat ritüeli gerçekleştiriliyor. Son nefesini bu alemde verirken ve öteki boyuta artık geçerken kim olarak gitmek istersin? Dünyada geri kalan vaktini sakın değersiz olay konularına kaptırma. Yani gerçekten güzel aslında. Öleceğinizi hayal edip şu an içinde bulunduğunuz koşul, durum, duygular her neyse bunlardaki değişimi düşünün arkadaşlar. Başkasının zaferinde gözün olmasın. Demek ki senin zaferin başka. Biri kazanırken onun adına sevinemezsen bloke olursun. Kıskançlık ve kıyaslama enerji düşürür ve kıtlık getirir. Bu da farklı bir bakış açısı. Biliyoruz ki günümüzde hep şundan yakınırız. En yakın arkadaşım beni kıskanıyor. Örnek veriyorum. Ailemde kuzenim beni kıskanıyor. Bu tarz durumları düşündüğümüzde aslında kıskançlığı bazen bize gerçekleştirebiliyoruz. Dolayısıyla bunun ne kadar gereksiz ve size bloke getirecek bir konu olduğunun farkına varın derim. Bir kriz değişmek için gelen bir çağrıdır diyor. Değişmek dinginlik ve sabır ile olur. Krizden bahsediyor burada. Kriz değişmek için gelen bir çağrıdır. Değişmek dinginlik ve sabır ile olur. Değmeyen şeyler için odağını yorma. Kendini meşgul ettiğin şeylerin önemini sorgula. Bir diğer güzel cümle.
Tekrar ettiğin şeyler kaderin olur. Hedefe hizmet etmeyen detaylarla zaman harcamayın. Bu cümleyi mesela devamlı kendinize hatırlatabilirsiniz. Hedefe hizmet etmeyen detaylarla zaman harcamamak. Tekrar ettiğin şeylerin kaderin olması. Sonuçtan, olmuştan, mutluluktan, hedeften söz et diyor. Olanlardan, bunlar olmuş gibi sonuç. Olanlar, mutluluk, hedefler. Hiç mi hayatta başarınız yok? Elbette ki vardır. Bunlardan söz etmeniz gerekmekte. Eleştiri güç kaybıdır. Uzun uzun negatifi konuşacağına hedefini veya sonuçlarını konuş. Eleştiri olmayanın ya da kötü olanın altını çizer. Çoğu eleştiri de zaten kıskançlık içerir. Seni her eleştiren dinlemen de gerekmiyor. Daha mucizevi bir sen oluşturmaya odaklan. Kendini güçsüz sanma ve öyle hissetme. Allah her yerde. Niyetin iyiyse, samimiysen sana hiçbir şey olmaz. Arada da böyle daha derin, genel böyle yazılmış cümle grupları içermekte kitap. Ayna ritüeli var. Sevgili ben, kalk gidiyoruz. Şimdi ve tüm zamanlara doğru, mucizelere doğru, değerli ve mutlu olarak. O, etrafta aradığın gücü artık kendi içinde bulmaya ihtiyacın var. Neye çok ihtiyacın varsa onu kendi içinde ara. Sana samimi gelmeyen her şeyi eleyecek kadar güçlü ol. Bencilleri ve mutsuzları ele. Bulması gereken seni bulur. İçinden gelmeyeni yapmamak büyük bir yükseliş ve özgürlüktür. Bak çok güzel söylemiş. İçinden gelmeyeni yapmamak büyük yükseliş ve özgürlüktür. Senin yerine başkasını koyabilenler senin için yanlış kişilerdir. Vazgeçmemek ve kendini hep gerçekten en önemli yere koymak. Şüphe varsa içten gelen o mesaja kulak as. Cesaret iç sese güvenmekle başlar. Hak etmediğimize inandığımız, düşündüğümüz şeylere asla sahip olamayız. Layık değilim diye düşünenler bize ulaşmaz. Mesela herhangi bir şey oluyor. Örnek veriyorum, telefon almak istiyorsunuz ama yeni bir telefona layık olmadığınızı düşünüyorsunuz. O telefon size gelmez arkadaşlar. Olay bu kadar basit aslında. Aslında bu evrende var olan şeylerin bize bir defa daha hatırlatılmasından başka ne ki? Sen, senden başka kimsenin sahip olamayacağı bir şeye sahipsin, kendine. Kendine değer ver. Ama bunu bu sefer gerçekten yap. Seni sen olduğun için sevmeli, seni sen yapan hayallerindir. Sen izin vermişsindir ya da senin kendinle ilgili bir zayıflığın vardır. O da o enerjiyle sana çekilmiştir. Hayat senin, senin seçimlerin çok özel ve değerli. Aldırma ve yola devam et. Sınırı aşan kişilere sınır koy. Bunu yapmazsan enerjini çekecekler. İstemiyorum demekten korkma. Karar ve davranışlarını olumsuz etkileyen her insan senin için yanlıştır. Bunu unutma. Fikir al, kararı kendin ver ama. Öz saygı ve özdeğer sahibi insan fikir alsa da inandığını yapar ve bu yolla başarır. Bu yolla başarmış kişiler de zaten dünyada kitleleri peşinden sürükler.
Kendine inan. Başına gelenlere sahip çık. İnsanlara gereken sınırı çiz. Dengeyi koru, mesafeyi koru. Kendini sev. Bağımlı olduğun ilişkide gitmekten korkma. Sana her yaptığı sevgi bazlı değilse bununla yüzleş. İyimserliğini sürdür, iradene sahip çık, potansiyeline güven, yapabileceğine inanmış ol. Sana kötü gelen kişiler sana zaten bir şey katmaz. Giderken korkma o nedenle. Seni bulan şey aramış olduğundur, öyle olmasa sana gelmezdi. Seni güçlendirecek tüm deneyimleri şimdi ona ver. En güçlü ve en güçsüz yanınla sen tam da olduğun gibi güzelsin. Evet arkadaşlar, ikinci bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Çok uzatmayı sevmiyorum çünkü bazen zaman kaybetmek hoşuma gitmiyor. Hem sizin için de hem kendim için de. Biraz bu videoyu editleyeceğim. Çok güzel bir sürü daha cümleler bulunmakta kitabın içinde. Dilerseniz daha sonra daha detaylı bir bu cümleleri içeren video da çekeriz. Şimdilik bu kadarını yayınlamayı düşünüyorum. Merak ediyorum. Farklı surelerle ve işte maddelerle, örnek veriyorum su ile blokaj okuması. Bazı ayetlerin, bazı surelerden bazı ayetleri okutturup daha sonra işte suya okuyoruz bunu. Okuduğumdan anladığım kadarıyla. İşte o suyla yıkanıyorsun. Bazı şeyler mantıklı aslında, yapılabilir. Herhangi birine mantıksız demiyorum. Zaten çoğunda sure bazlı bir çalışma yapılmış ve saçma sapan bir olay için değil arkadaşlar. Hepsi kendiniz için. Yani WhatsApp ritüeli bile var. Hani güncel bir şey. Güzel yani, absürt böyle aman şunu kendime aşık edeyim, şuna şunu yapayım tarzı bir çalışma yok. Gayet güzel böyle enerji, temizlik, dilek, mucize çeken, öfke bırakması için, nazarı bitirmek ve benzeri surelerin yardımıyla, tabii ki de sonu Allah'a bağlı. Nasip asla ıskalamaz demiş sonlarında da. Düşündüklerinle hayata meydan okuyabilirsin. Güzel bir kitap arkadaşlar. En azından okuyup o en son okuduğum yer vardı. Bir de şöyle tılsımlar var. Muhabbet tılsımı, gizli bilgiye ulaşma tılsımı. Şöyle bu şekli sol bileğinize çizme istenmiş. Güzel bence arkadaşlar. Benim hoşuma giden şeyler. Hatta tabii bunlarla böyle gece gündüz zaman kaybetmiyorum. Belki biraz daha derine dalmam gerekiyor. Şifa Allah'tan gelir. Ya Şafi demiş. Tabii ki de bu hanımefendiden randevu da alınabiliyor. Anladığım kadarıyla burada bilgilerini paylaşmış.
Evet, kapaktakinin de gerçek bir tılsım olduğunu ve ihtiyacın olduğu anlarda onu kalbine bastır diyor. Şu şekilde. Yakından da koyarım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.